Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna hocanız. Şimdi 6. ünite 1. bölümle ilgili konuyu anlattık. Şimdi soruları çözeceğiz. Soruları çözmeden önce PDF'leri indirin, kendiniz çözün. Sonrasında soru çözüm videoyu izleyerek cevap anahtarını alın. Sonrasında hocam yok bu böyle olmayacak, olacaktı, böyle mi olacak falan filan dediğiniz, anlamadığınız soruları yorumlara yazın, cevaplarız diyorum ve ilk soruyla başlıyorum. Hangisi ya da hangileri yer alır demiş. Atatürk dönemi Türk dış politikasının temel amaçları arasında barışı korumak var. Barışçılık vardı çünkü. Tam bağımsızlığı sağlamak, evet, ilk maddesiydi hatta. Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş bir devlet haline getirmek, evet, bu da var. Ümmetçilik ve Turan Birliği'ni gerçekleştirmek, hayır, İslamcılık artık bitti. Sadece batıcılık daha çok ya da milliyetçilik. O yüzden bunu eliyorum arkadaşlar. Cevap 1, 2 ve 3 oluyor. Ceyhan dedim, geçtim. Atatürk rastgele bitmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak, zarara uğratmamak sözleriyle Türk dış politikasının temel ilkelerinden hangisini vurgulamıştır demiş. Aslında sadece şu cümleye bakarak bile yapabiliriz ama yine biz bir metni okuyalım. Millet siyaset dediğim zaman kastettiğim anlam ve işarete etmek istediğim husus şudur. Milli sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi kuvvetimize dayanıp varlığımızı koruyarak millet ve memleketin gerçek mutluluğu ve kalkınmasına çalışmak. Rastgele bitmeyen emeller peşinde milleti uğraştırmamak, zarara uğratmamak. Medeni dünyadan medeni ve insanca muameleyi, karşılıklı dostluğu beklemektedir demiş. Sadece biz bu söze bakarak yapacağız. Burada ne diyor? Hani olmayacak şeylere uğraşacağımıza daha farklı şeylerle uğraşalım demek istiyor arkadaşlar. Zarara uğratmayalım diyor. Bu da gerçekçilik, yani mantıklı işlerle uğraşalım demek istiyor. O yüzden cevabımız Bolu olacak dedim ve geçtim. Verilen bilgide Lozan Barış Antlaşması ile Atatürk dönemi Türk dış politikasının hangi ilkesiyle ilişkilendirilmiştir demiş. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan anlaşmalar içinde halen uygulanan sadece Lozan Barış Antlaşması'dır. Bunda Türkiye'nin yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine sadık kalması ve Lozan Barış Antlaşması'nın hükümlerinin uygulanmasında da bu ilkeyi gözetmesinin rolü büyüktür demiş. Yani biz söze bakarak zaten hangi ilke olduğunu anlayabiliriz. Yurtta sulh, cihanda sulh demiş. Sulh ne demekti arkadaşlar? Barış demekti. Demek barışla ilgili bir şey olacak. Türk ve dünya kamuoyunun dikkate alma. Hayır. Mütekabiliyet eşitlik demekti. Hayır. Gerçekçilik. Gerçekçilik olabilir ama bu sözde daha çok barıştan bahsediliyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Barışı esas almak dedik ve geçtik.
Verilen bilgiye göre ödeme planında sorun yaşanmasında hangi alandaki gelişmeler etkili olmuştur demiş. Lozan Barış Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin borçları Osmanlı topraklarında kurulan devletler arasında paylaştırılacaktı. Türkiye ödeme planına göre ilk ödemeyi zamanında yaptı. Ancak 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı Türk ekonomisini olumsuz yönde etkiledi ve ödeme planında sorunlar yaşanmaya başlandı demiş. Baktık şimdi burada Türkiye'nin borçları sorunlu ödemesinde, sorun yaşamasında dünya ekonomik bunalımının bir sebebi var. Bu da nedir arkadaşlar? Askeri mi? Hayır değil. Bir savaş yok orada da. Uluslararası mı? Evet, çünkü bütün dünyada yaşanıyor. Milli mi? Hayır, kendi bankam çökmüyor. Dünya Ekonomik Bankası, yani bütün dünya bir kriz yaşıyor. O yüzden bu da değil. Siyasi de değil, ekonomik çünkü bu. O yüzden cevabım Bolu diyorum ve geçiyorum. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. İngilizler Türkiye'yi teşvik ettikleri Şeyh Said isyanı ile uğraştırıp zengin petrol yataklarına sahip olan Musul'un Türkiye'nin eline geçmesine engel olmak istiyorlardı. Türk ordusu gücünün büyük bir bölümünü bu isyanın bastırılması için kullandı. Bu nedenle de Musul sorunu İngilizlerin istedikleri şekilde sonuçlandı demiş. Ulaşılamaz diyor. Musul sorunu niye D'den başladım ben de bilmiyorum. Baktım işte yaşanan sorun dış politikayı olumsuz etkilemiştir. Evet, Şeyh Said isyanı Musul'u kaybetmeme sebep olmuş. Yani iç sorun dış sorun haline gelmiş. Doğru. Ekonomik alanda başarılı olmak için dış politikada başarılı olmak gerekmektedir demiş. Şimdi ekonomik anlamda başarıdan bahsetmiyor. Burada bir isyan var. İsyanı bastırmaktan bahsediyor. Ayrıca bir sınır sorunu var. Yani ekonomik bir, tam anlamıyla ekonomik bir şey yok. Dursun. Şeyh Said isyanı İngilizler tarafından desteklenmiştir. Evet, burada zaten söylüyor. Doğru. Musul sorunu Türkiye aleyhine sonuçlanmıştır. Evet, İngilizlerin istediklerine göre sonuçlanıyorsa bizim aleyhimize sonuçlanmıştır. O yüzden cevabımız bu olacak. Çünkü ekonomik bir şey yok burada tam anlamıyla. Tamam mıdır? Geçtim. Türkiye bu genelgeyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olamaz demiş. Türkiye yayınladığı bir genelgeyle yabancı okulların çalışma koşullarını yeniden düzenledi. Bu genelgeye göre Türkçe, tarih, coğrafya derslerinin Türk öğretmenler tarafından Türkçe okutulması, bu okulların Türk müfettişler tarafından denetlenmesi kararlaştırılmıştır demiş. Olamaz diyor. Milli kültürü korumayı istiyor mu? Evet, Türkçe, tarih, coğrafya derslerini veriyor. Bir dakika dur. Evet, veriyor, tamam. Yabancı okulların zararlı faaliyetlerini zaten teftiş ettirerek, evet, Türk müfettişler tarafından teftiş ettirerek faaliyetlerini önlemek istiyor. Evet. Yabancı okulların tamamını kapatmayı, hayır, tamamını kapatmıyor. Sadece bu kurallara uymayanları kapatıyordu. O yüzden böyle bir isteği yok. Eğitimde millileşmeyi sağlamayı, evet, bu da doğru. O yüzden cevabımız Ceyhan dedik, geçtik 7. soru.
Yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Lozan Konferansı'ndan sonra Türkiye ile İngiltere arasında gerçekleşen görüşmelerde de Musul sorununun çözümü konusunda sonuç alınamadı. Bu nedenle konu Milletler Cemiyeti'ne taşındı. Dünya barışını sağlamak amacıyla kurulan bu cemiyet taraflı bir tutum sergileyerek İngiltere lehine karar verdi demiş. Verilen bilgiye göre hangileri yapılabilir? Türkiye bu sorunu barışçıl yollarla çözmek istemiştir demiş. Evet, çünkü Milletler Cemiyeti'ne taşımış, istese savaşabilirdi. Musul sorunu Misak-ı Milli'ye uygun olarak çözülmüştür. Hayır, Misak-ı Milli'den taviz verdiğimiz bir konuydu bu arkadaşlar. Çünkü İngiltere'nin lehine çözülüyorsa benim aleyhimedir. Yani ben sınır olarak Misak-ı Milli, milli sınır demekti ya. Sınır olarak istediğimi alamamışım demektir. O yüzden bu yanlış. Milletler Cemiyeti kuruluş amacına uygun hareket etmiştir. Hayır, kuruluş amacına hareket etmiyor arkadaşlar. Milletler Cemiyeti taraflı bir tutum sergiliyor. İngiltere'nin tarafını tutuyor ama normalde objektif olması ve herkesin barışı için çalışması gerekiyordu. O yüzden amacına uygun hareket ediyor diyemeyiz. Sadece bir doğru dedik. Ve 8. sorumuz. Durumlarından hangilerine ortam hazırlamıştır demiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün girişimleriyle Yunanistan ile yaşanan nüfus mübadelesi sorununun barışçı yollardan çözümü, Türk-Yunan ilişkilerinin düzelmesi. Evet, çünkü savaş yapmadın, barışçı yollarla sorunu çözdün. O zaman Türk-Yunan ilişkileri iyileşmiş olur mu? İyileşmiş olur. İki ülke arasında gerilimin giderek artması. Hayır, gerilim artmaz, azalır. O yüzden bu yok. Balkan Antantı'nın kurulmasına ortam hazırlamıştır. Çünkü Yunanistan da Balkan Antantı'na katılıyordu. O yüzden cevabımız 1 ve 3 dedik. Ve son sorumuz, verilen şemada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır demiş. Yunanistan ile aramızda sorun olmuştur. Zaten bu madde direkt size cevabı verir aslında ama diğerlerini de okuyacağız. İstanbul Rumları hariç tutulmuştur. Batı Trakya Türkleri hariç tutulmuştur. Sorun barışçıl yollarla çözülmüştür. Zaten Yunanistan'la sorunumuz ne vardı? Hatay sorunu bizim Fransa sorunumuz. Milletler Cemiyeti'ne giriş zaten bir sorun değil. Nüfus mübadelesi sorunu Yunanistan'la sorunumuz. Musul sorunu da İngiltere ile. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Ve arkadaşlar soru çözüm videomuz da bu kadardı. Umarım iyi yapmışsınızdır diyeceğim ama zaten sorular çok kolaydı. Bu biraz pekişsin diye kolay arkadaşlar. Bu kadar kolay geleceğini sanmıyorum ki sınavda da geleceğini pek sanmıyorum diyorum. Ve iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.